Küresel anlamda işten çıkarmalar var. Peki giyim sektöründe durum nasıl? Ramazan Kaya ile birlikte sohbetimize devam ediyoruz. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı tekrar bizlerle birlikte. Tekrar hoş geldiniz. Haberde de izlediğimiz kadarıyla işten çıkarmalar dünyada arttı.
Hoş bulduk.
Bunun sebepleri arasında resesyon beklentileri, enflasyon ve tabii ki son dönemde Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş direkt etkili oldu. Birçok sektörü de bu savaş olumlu ve olumsuz anlamda etkiliyor. Peki giyim sektörünü nasıl etkiledi? 6 aylık süreci konuşuyorduk. Şubat'ın sonunda cereyan etmeye başladı bu savaş. Ne dersiniz, Ukrayna ve Rusya savaşı bu sektörü nasıl etkiliyor?
Evet, neredeyse savaşın başlayalı 4 ay gibi bir zaman oldu. Son dönemleri değerlendirdiğimiz zaman evet, Rusya tarafında çok sıkıntı olmadığını görüyoruz. Ukrayna'nın da belli kısımlarında ticaret yapıldığını gözlemliyoruz. Tabii ki oradaki sıkıntılardan dolayı yaşanan bir takım sıkıntılar var. Ama giyim sektörünü değerlendirdiğimiz zaman özellikle geçen yılla başlayan yeni yatırım kapasitelerin devreye girmesiyle zaten üretimdeki doluluk ve kapasite artışlarını görebiliyoruz. Tabii ama biraz önceki haberlerde de gördüğümüz gibi özellikle Avrupa'daki resesyon, enflasyon ve paranın maliyeti özellikle emtia fiyatlarındaki etiket fiyatlarına aktarmasıyla beraber hane halkında tabii bir yavaşlama oldu. Biz bunu özellikle iç piyasada hissetmeye başladık. Ama gelen turistlerle beraber orada burada bir çıkış yakalamış olduk. Sadece ihracat anlamında belki yılın ikinci 6 ayında yaşanacak olan sıkıntıları öngörüyoruz. Özellikle enflasyon sebebiyle ve artış, faizlerdeki artışlardan dolayı finansmana erişimde bir takım sıkıntılar oluyor. Burada tabii yeni yatırımlardan evet bahsediyoruz ama faizlerin artması enflasyonla beraber finansman imkanlarını kısıtlıyor. Finansman imkanları çok kolay olmuyor. Bu sebepten dolayı ikinci 6 ayda biraz daha yatırım iştahının düştüğünü gözlemleyecekmişiz gibi bir düşünce var. İstihdam anlamında baktığınız zaman bizim sektörde 650 bin civarında bir çalışanımız var. Her yılda aşağı yukarı %8, %10 istihdamımız artıyor. Geçen sene de bu artışımız devam etti. İlk 5 ayı değerlendirdiğimiz zaman yine bu %8, %10 civarındaki istihdam artışlarımız devam ediyor. Bir işsiz, işten çıkartma gibi durumumuzla karşı karşıya değiliz.
İhracat rakamlarını da konuşuyorduk biraz önce. Peki ihracata tekrar geri dönecek olursak en çok ihracat giyim sektöründe nerelere yapılıyor?
Özellikle biliyorsunuz biz Avrupa Birliği'ne yapmış olduğumuz ihracatımızın nereden baksanız %65 civarında Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Daha sonra diğer Orta Doğu, Rusya ve diğer ülkeler olmak üzere ayrışıyor. Son 1 ve 1,5 yılı baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne ciddi ihracatımız var. Aşağı yukarı 1 milyar dolar civarında Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ihracatımız var.
Avrupa'ya yaptığımız bu %60, %65 ihracatımız tabii ki artan enflasyon ve resesyonla beraber, hane halkındaki yavaşlamayla beraber yılın ikinci 6 ayında belki biraz bir kısmı yavaşlamaya gideceğiz. Geçen sene 20 milyar 250 milyon dolarla ihracatı kapattık. Şu an 12 ayı değerlendirdiğimiz zaman 21,4 milyar dolar gibi bir rakamdayız. Son 12 ayı değerlendirdiğimizde herhalde bu yıl sonu geldiğinde de 22 milyarlar dolarlar civarında bir rakamla kapatacağımızı öngörüyoruz. Ama özellikle biraz önce de söyledim, pandemide hem tedarik zincirinin kırılması hem de artan enflasyon ve emtia fiyatlarıyla beraber yaşanan fiyat artışlarından dolayı Avrupa'da tabii bir nebze duraklamaya sebebiyet verdi. Bu sebepten dolayı ikinci 6 ay biraz daha işlerin yavaş gideceğini düşünüyoruz.
Peki şimdi enflasyondan, durgunluktan, resesyondan bahsediyoruz. Önümüzdeki senenin planları da tüm bu argümanlar göz önünde bulundurulduğunda giyim sektöründe yapılıyor mu?
Tabii ki bunların hepsinin planını yapıyoruz. Özellikle pandemiden sonra hem dijital platform çalışmaları, sürdürülebilirlik, işte döngüsel ekonomi ve yeni çağa uyum durumlarına baktığınız zaman pandemi öncesi daha tüketicinin fast fashion giyim alışkanlıkları biraz daha pandemiyle beraber daha rahat ve konfor kıyafetlerine yöneldiler. Bunların hepsinin değerlendirmesini yapıyoruz. Geçen sene bizim sektörümüzde çok ciddi yatırım iştahı ve teşvikleri vardı. Bunu da yaşadık zaten, kapasite artışları ve doluluk oranlarımızda görüyoruz. Ama yılın özellikle ilk 5 ayına baktığımız zaman artan enflasyon, faiz artışları ve işçilik maliyetlerinin artması, özellikle Avrupa'da biraz kısıtlamaların olması sebebiyle yavaşlamaları görüyoruz.
Evet.
Bu da tabii ki paralelinde biraz daha yatırımların durma sebebi olmuş oldu.
Ümit ediyoruz ki artarak yatırımlarda, rakamlarda ilerleyen günlerde sürer. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.